Benim ve Adem'in hedeflerimiz var. Biz final koltuğunda birlikte oturmak için buraya geldik. Fakat öyle bir kumpasa maruz kaldık ki elenme potasında, elenme koltuğunda birlikte oturduk.
Ben herkese net bir şekilde söyledim. Eğer bir strateji yapılacaksa bu iki kişinin, üç kişinin yapacağı bir şey olmamalı.
Tutturmuşlar bir strateji, strateji. Ne stratejisi? Kötü olan gitsin abicim. Barış'la Mert şeyde kaldı, takımda kaldı. Yaşasın. Ne yaşasın? Ne yaşasın?
Dominik'te haftanın ilk dokunulmazlık oyunu. Bugünkü oyunu kazanan dokunulmazlık sembolünün de ödülün de sahibi olacak. Survivor'ın en güç harcanması gereken oyunu.
Bas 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 bas.
Adım adım sembole gidiyor.
Aynen yüklen.
Santimler kala kilitledi kendini resmen. Kim daha güçlü? Kim daha dirençli?
Bu sefer istatistik kastın mı?
Oyun oynamak istiyorum deyip takımını karıştıran sensin.
Terbiyesizleşme be. Her oyuna çıkıyorsun, bir bahanem var be.
Arkadaşlar, Batuhan yıkayacak tencereyi. Adem yıkıyor, Atakan yıkıyor, Barış herkes yıkıyor. Ya nereye? Lan lan! Hiç sinirlendim he. Lütfen be.
Ya o hareket, o hareketle, o hareketle. Tamam ya ben bitiriyorum.
Bir saniye. Madem tutma daha çok ya.
Ben burada bu arkadaşla kesinlikle bir saniye bile kalmak istemiyorum.
Survivor'a hiçbir katkısı olmayan insan ne performans olarak ne aday hayatı olarak.
Ya bu kim Acun abi bana böyle konuşabilir?
Ona buna bağıracak, alacak odunu oraya buraya atacak.
Sen kimsin de geleceksin bana konuşacaksın böyle?
Survivor All Star bu akşam TV8'de.